İlk defa Hazreti Adem tarafından inşa edildiği rivayet edilen Kabe, İslam dini için en önemli ibadet merkezidir. Hazreti Adem'den itibaren pek çok defa tamir edilmiş veya yeniden yapılmıştır. Günümüzde ise içerisinde iç sütunları en iyi türde kakmalı ahşaptan yapılmış ve saf altın süslemelerle çevrelenmiş, tavanında fenerler ve tütsüler bulunur. Dolap ise yıkama töreni tamamlandıktan sonra kutsal Kabe'nin içini tütsülemek ve bunları muhafaza edilmesini sağlamaktadır. Kabe'nin içinde bulunan başka bir kapı vardır. Bu kapıya tövbe kapısı denir ve orada
شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والشريك لك لبيك، إن الحمد.